Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma Lefkara Channel'a hoş geldiniz. Şimdi elimde görmüş olduğunuz bu çantaları sizlere anlatacağım. Değişik değişik objeler, değişik değişik e, motiflerle yapılmış, işlenmiş, klipsli ve şöyle bir aparatla çalışılmış başka bir çanta. Efendim, şimdi bunlar sıcağı sıcağına geldi. Hemen poşetlerinden çıkartıyorum. Biz bunları Ankara Ulus Erol Çanta'da yaptırıyoruz. Evet, çok da ses yaptırmıyorum. Bakın, çok güzel desenlerimiz dere deseni. Aralarında görmüş olduğunuz iki kesmeyi birbirinden ayıran motifler. Soleri desenimiz. Şöyle çeviriyorum. Badem. Yarım badem tabii o. Ortalarda da tam badem var. Biz çantanın her tarafını işlemeli olarak çalıştık. Yanlarda gacolarımız, ortalarda da gacolarımız var. Şöyle çevireyim. Bu aralarda da mercimekler ve goftilerimiz var. Hemen çantamızın içini açıyorum. Zincirli, klipsli portföy çantamız. Bir diğer çantamız yine bademle çalışılmış goftiler var, yapracıklar var. İğne arkası çalışıldı. Bunun da içini göstereyim. Yine zincirli portföy çantamız. Yanlardan deri şeklinde çalışma yapıldı. Ee, çantamızın kullanılan tarafı şöyle, bunları çıkartabiliriz. Ben tabii e, yeni geldi dediğim için koruma altına alınmış bir şekildeydi. Burada suni derimiz var. Hani üstünüze değen tarafı yıpranmasın, kumaş e, bozulmasın diye. Ama o da tercih meselesi. İki tarafını da yine aynı şekilde İrlanda keteniyle yapabilirdik. Aynı burada olduğu gibi. Nakışlı veyahut da nakışsız olarak yine klipsli. Çantamızın tabii küçük e, şeylerini çıkaracağız. Bunu da şöyle koyayım. Hatta şunları üst üste koyayım. Bir de küçük cüzdanımız var. Bakın şöyle para cüzdanı. Bu da nubuk tarzı bir kumaşla e, kombinlendi. Onun da içini göstereyim. Şöyle. Bakın. Bu da basamaklı hurma deseninden oluştu. Hemen bir diğer klipsi küçük cüzdanımı göstereyim. Elmacık desenidir. Elmacık deseninde aslında bu yapraklar biraz daha uzakta işlenir ama biz çantaya sığdırabilmek için her tarafı işli, çok pardon her tarafı kumaşlı olarak ayarladık. Bunun da şöyle içini göstereyim.
Yine başka bir çanta modelimiz var. Gördüğünüz gibi. Yine goftilerimiz, basamaklı hurmamız, içinde zincirli, klipsi, arka tarafı suni deri olan bir çanta. Son olarak da bunu da Antalya'da çalıştık. Ee, arkadaşım şöyle, kendisi de bir avuç mutluluk e, kartını yolladı. Bu da bizim çantalarımız ve kartlarımız. Bana ulaşabileceğiniz telefon numarası, ee, Instagram'ım Lefkara Channel biliyorsunuz. YouTube kanalım Lefkara Channel. Şimdi şöyle güzel bir portföy çanta mı? Hayır, bu kol çantası. Portföy çantası bunlar. Yani az önce gösterdiklerim. Bunun içi biraz daha derin. Her tarafı İrlanda keteniyle kaplandı. Altında yere temasını biraz olsun koruyacak yükseklikte küçük çanta aparatlarımız var. Öndeki desen çok değerli ve yoğun kullanılmış bir nakış deseni. Gene hurma yapraklarından yukarı doğru e, yapracıklarla şekillendirilmiş, güzel tasarlanmış bir çanta. Şöyle içini açıyorum. Bakın, İçinde küçük bir, ne diyorlar buna? Güpür diyeyim. Güpür değil aslında bu herhalde hmm, fisto. Çalışılmış temiz bir şekilde. İçinde küçük bir cebi var. Aslında küçük de değil, bayağı da büyük. Şöyle bakalım neler var içinde. Küçük objeler var. Evet. İçine her şeyi koyabilirsiniz. Minik bir kelebekli tokamız var. Yine çok güzel badem deseninden bir yüzüğümüz var. Yani içine telefonunuzu, her şeyinizi koyabilirsiniz. Bir de basamaklı yüzük. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, gelecek videomda inşallah daha değişik objelerle karşınızda olurum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bu arada size bir de küçük çiçekliğimi göstereyim. Ee, videoma son vermeden önce şöyle bakın, bir e, saksı çalışması yaptık. Ayaklı. İstersek bu içindeki saksıyı çıkarıp altına bir mum koyuyorsunuz. O da çok güzel mumluk oluyor. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere inşallah. Bu çantalar da en kısa zamanda sahiplerine ulaştırılacak. Lefkara Channel kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basıp yorum yapmayı unutmayın.